Evet, her zamanki gibi milli felaket Dilek geldi.
Gibi yani Viva'dayız.
Uzun zamandır görmüyordum kendisini.
Evet yani Bülent.
Nasılsın Dilek?
İyiyim yani bak yani Bülent'leri yakaladık Bülent.
Bu ikinci çekim. Biraz önce fena küfürler ettiği için şey yaptım yani.
Hadi Bülent bak.
Yayınlamadım.
Bak bir tane yani kırmızı buraya, bir kırmızı başa baş.
Ben mi vereyim?
Evet bir kırmızı buraya, bir kırmızı buraya Bülent.
İyi tamam, hadi bakalım.
Hadi Bülent bir kırmızı bir kırmızı Bülent.
Boş geçmesin Dilek.
Bir kırmızı bir kırmızı Bülent.
Bak hiçbir şey vermedi Dilek. iki yüz elli verdi. Tamam bak dövecekmiş gibi bakıyor bana valla.
Bülent git ne olur. Bülent sen yoksan makine çalışır.
Nereye gidiyor?
Haksız mıyım abla? Bu yoktu. Makine çalışır çalışır veriyordu. Bu geldi makine kurudu.
Ya bir saniye, onu sana kim açtı?
E, sen mi açtın yani?
Ben açmadım mı? Kaybetmiştin, sana ikram açtım. İkramla buraya kadar geldin yani Dilek.
Ay çok sağ ol Bülent.
Bir de laf ediyorsun bana ya.
Bülent çok sağ ol. Bülent ne var yani?
Millet özledi seni, özledi. Biraz şey.
Ya ne var üç tane böyle kırmızı kırmızı ne var yani? Bir günde bana üç tane yani kırmızı.
Yani şanslı geleceksin, şanslı.
Üç tane. Üç tane bana da ben ne yapayım lan? <laughs> Adamı, adamı yani kaç aydır öpmüyordum. <laughs> Yani bugün öpe öpe çıktım. Uğur verdi. Yine olmadı, yine olmadı. O zaman yani boşu boşuna mı öptüm adamı?
Ha. Yani adam dedin eşin.
Yok.
Eşini uzun zamandır öpmüyor muydun?
Evet. Evet kaç ay, kaç yıl oldu. En son dedim belki yani uğrudur. Öpeyim. Onun da yok uğru, ben ne yapayım?
Yok abi ya vallahi Dilek senin yatacak yerin yok yani, ben sana söyleyeyim ya.
<laughs> Yani boşu boşuna yani öptüm de yani kaldı.
Neyse olur o kadar yani.
Yani. Hadi Bülent, hadi Bülent.
Gittiğinde, gittiğinde adama öpücüğünü geri ver bari peki.
Ee, evet bence de.
Yani bir, birkaç ay daha öpmezsin artık.
Ben, bence de öptük de yani ne oldu bak. Boşu boşuna öptük adamı.
Tamam hadi öpüyorum ben seni. <laughs> Şansın bol olsun Dilek.
Hadi.
Görüşürüz. Ne oldu Dilek? Şimdi bir daha verince hemen diyorsun adam boşuna öpmemişim.
Evet yani adam etti yani.
Adam,
Adam dedi yani ne oluyor da yani öpüyorsun yani bayram o değil.
adam da şaşırdı.
Onun için dedi.
Sen ciddi misin?
Evet.
Kocan şaşırdı sen, onun neden öptüğünü.
Evet. Evet onun için yani belki dedim yani.
Vallahi var ya senin...
Kart benim mi? Bir baksana.
Yani belki <laughs> uğurur olur.
Tamam takalım. Hayır oraya ver, bizim çocuklar oradan baksınlar.
E, o çok kalabalık.
Yok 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 bizim Mevlüt'e ver.
Bülent hadi bak üç tane ya bir yani mavi ya bir üç tane yani kırmızı. Aha bu ortalara, aha bu ortalara Bülent.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bugün kazanırsan gidince kocana artık bilmiyorum. Dersin ki her oyuna geldiğinde bir öpeyim kocacığım dersin herhalde.
<laughs> Her oyuna yani geldiğimde hadi Bülent, hadi Bülent, hadi, hadi Viva, hadi Viva. Her zaman yani kadar yani Viva her zaman yani kazandırıyor.
Çayı dökeceksin Dilek.
Viva her zaman yani kazandırıyor. Hadi, hadi Viva. Hadi Viva.
Kocanın şansına.
Evet yani kocam için. <laughs> E, kocamı evde içine öpeceğim bugün <laughs> gittiğimde.
Bence gi- gi- Bence öpmen lazım kocanı.
Yani bunun için de öpmem adam hadi ya. Asla bunun için de öpmem.
Ha, ver, verseydi öpecektin.
Tabii canım yani verse de yani en az dört beş bin. Ne için yani öpeceğim ya? Bunun için hiç yani değmez.
Vallahi yok böyle bir şey ya.
Değmez yani. Değmez yani bunun için. Yok yok yok.
Ya adam verdiğin parayı sana geri verdi işte. Bir öpücük uğruna.
Yok.
Gittiğinde adam yatıyordur büyük bir ihtimalle. Git bir daha öp adamı.
Yok yok öptüm de yani farklı bir şeyler beklentisi <laughs> olacağı için öpmem.
Kocan ya, kocan, kocandan bahsediyoruz ya.
Ay ne yapayım? Ay hiç çekemem kocayı mocayı. <laughs>
Neyse, Dilek muhabbetine doyum olmaz. Ben kaçıyorum ha.
Hadi.